Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere sayım fişini anlatacağım. Sayım fişi nasıl girilir ve yaptığımız sayımı depoda nasıl aktif hale getiririz? Bunları sizlerle paylaşacağım. Öncelikle işlemler menümüzden, stok işlemlerimizden tekrar stok işlemleri ve sayım fişi diyoruz. Ve burada bir referans tarihi giriyoruz. Yani biz sayımı ne zaman yaptık? Hangi tarihten itibaren aktif hale gelecekse. Mesela diyelim ki dün akşam yaptık. Buraya 23.59 yapmamız iyi olacaktır. Evet. Bu şekilde bir referans tarihi mutlaka girmemiz gerekiyor. Bunu kaydediyoruz. Şimdi öncelikle sağ buton yeni satır dediğimizde şu an kılavuzlu depomuzda örnek olarak görüyorsunuz ürünlerimiz var. Ama biz ne yapacağız? Elimizdeki tüm ürünleri sayacağız ve onları aktif hale getireceğiz. Şimdi bunun için yapmamız gereken saydığımız ürünleri en kolay yoldan girmek için buradan isimlerini bularak işte buradan mesela 7 gün mesela kolalara gireceğiz. Örnek veriyorum. Bunları kontrol tuşuyla tamam dediğimizde birer adet buraya ekleyecektir. Buradan sayımlarını giriyoruz. Elimizde kaç tane varsa 15, 20. Bu şekilde alt alta devam ediyoruz. Burada eklerken yine yeni satır dediğimizde diyelim ki çekirdek 150 gram. Buradan da direkt kayıt sayısına işte 30 adet yazıp ekle diyebilirsiniz. Veya buradan başka bir gruptan ham maddeden mesela örnek veriyorum. İşte pipetten 400 tane deyip girebilirsiniz. Şimdi sayımızı bu şekilde bir fişin içerisinde giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra şuradaki referans tarihini Ctrl C ile kopyalıyoruz ve tamam diyoruz. Bakın biz şu an 5-6 kalem 5 kalem bir ürün saydık. Tamam diyelim. Şimdi tekrar işlemler, stok işlemlerinden tekrar stok işlemleri sayım fişini açıyoruz. Ve önceki sayımımızın referans tarihini buraya aynı birebir saatiyle beraber kopyalıyoruz. Aşağıdan kaydet diyoruz. Şimdi yukarıda sağ buton sayım listesi diyoruz. Burada satır referans tarihini kaldırıyoruz ve eğer biz saydığımız stokları saydığımız miktarlara düzeltmek istiyorsak burada sayılan stoklar için kalacak. Ama yok, biz tüm depodaki ürünlerimiz için geçerli olmasını istiyorsak, yani saydıklarımızın dışındaki ürünlerin de sıfır olmasını istiyoruz. Burada satır sayısını yine artıralım. Tek fiş olsun. Tüm stoklar için seçiyoruz. Ve burada düzeltme listesi diyoruz. Düzeltme listesi dediğimizde bizim önceki tarihli fişimizdeki girdiğimiz rakamlar ve malzemeler Program tarafından otomatik olarak sayım fişi girilecek ve düzeltilecek. Bakıyoruz. Kayıtlar oluşturuldu. Evet. Şu an gördüğünüz açık yeşil renkteki işlemler fark olmayan kayıtlar. Bunları sağ buton fark olmayan kayıtları sil diyerek silebiliriz. Ve şimdi tamam diyelim ve stoklarımıza bakalım. Karar destek stok incele diyoruz. Evet, bakın şu an elimizde sadece saymış olduğumuz ürünler kaldı. Diğerlerinin hepsini program otomatik olarak sıfırladı. Çünkü onları biz sayım fişinde girmedik. Girmediğimiz için de bunları sistem otomatik olarak sıfır olarak algıladı. Yani kolay yoldan elinizdeki stokların sayımını girerek bu şekilde düzeltebilirsiniz. Eğer ki sadece saymış olduğumuz ürünlerin aktif olmasını istersek ne yapacaktık? Tekrar stok işlemlerine gelelim. Sayım fişimizi, düzeltme fişimizi bulalım. Bunu silelim. Tamam diyelim. Şu an karar destek stok incele dediğimizde bakın stoklarımız eski haline tekrar geldi. Şimdi ben saydığım stokları sadece düzeltmek istiyorum. Burada da yine sağ buton stok işlemlerinden sayım fişine ulaşabilirim. Referans tarihimizi aynen sayım fişimizdeki tarih ve saati getiriyoruz. Yukarıda sağ buton sayım listesi diyoruz. Bu satır referans tarihini kaldırıyoruz. Şimdi burası sadece sayılan stoklar için kalıyor ve düzeltme listesi diyoruz. Ve evet dediğimizde yine evet diyoruz. Sistem şu an sadece yine evet diyoruz. Saydığımız stokları eksi artı yaparak düzeltti. Bunu nereden görebiliriz? Yine karar destek stok incele dediğimizde evet. 7 gün grubunda mesela gördüğünüz gibi girmiş olduğumuz rakamlar. Buradan stok ekstresi alarak bunları da görebilirsiniz. Mesela en altta. Mesela sayımdan önce eksi 2'deymiş bu ürün. Sayımda 20 tane girmişiz. Sonra buna 2 tane ilave yaparak 20'ye tamamlamış gördüğünüz gibi. Şu anda sayım fişine de girip oradan da bakabiliriz. Evet. Bakın pipet önce F3 tuşuyla stoklarda ne kadar var onu görebiliriz. Bakın kılavuzu 400 adet olarak düzeltti. Yani saydığımız fişleri, saydığımız ürünlerin miktarlarını düzeltmek için sayım listesi menüsünde sayılan stoklar için diyoruz. Yok, saydıklarımızın dışındaki tüm ürünleri sıfırlamak istiyorsak tüm stoklar için diyoruz arkadaşlar. Evet, bu videoda sizlere sayım fişi ile nasıl işlem yapılır onu anlatmaya çalıştım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.